Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Size bir kanal söyleyeceğim. Bir kaçmaz 54 54 yazarsanız o kanalı takip edip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara takımınızı yazabilirsiniz. İsteyen bana istek yollayabilir arkadaşlar. Size söyleyeyim, Brawl Stars ID'nizi de yazabilirsiniz. Ben Brawl Stars'ta yazarım onu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi bunları açalım. Bundan sonrası yok zaten. Gerisi paralı. Oha. Arkadaş yorumlara ne bu ses bu video klip alanlara kanalına abone olup like atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu bu sesi kullanan diyenin kanalına abone olup like atıyor. Yani klip yapanlar. Yarısını alanlara abone olup like atacağım arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Bir La Liga'ya girelim. He, adım İrfan, Real Madrid. Şu an Real Madrid'deyim. Arkadaşlar. Sizin de bir La Liga açıldıysa bir girelim. Real Madrid'i seçelim. Evet, bir tek tek atacağız. Arkadaşlar yorumlara takımınızı yazın isterseniz. Yaşınızı da yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara isterseniz. Ne de bugün sizinle Dakika oynayacağız bir tur. Hala iki tur falan La Liga atacağım sizinle. Sizi FIFA, beni FIFA'da davet yollayana ne de adını dur bir saniye. He. Bir teki tek karşı atak, teki tek bir karşı atak oynuyoruz. Beni bulabilene.
Arkadaşlar girelim. Evet, tamam. Güzel bir maç olacak bu. Arkadaşlar Barcelona'ya ben 35 kez oynadım. 3-0 yendim arkadaşlar bildiğin. Arkadaşlar ilk Santra'ya bir bakın. Abi ya sen yaptığın işe. Abi ah. Mbappe, Arda. Arda boş attık ya. Uf. Arda çok kötü bir sıyırık yaptı havada. Arkadaşlar. Tuttuk. Ama korner verdi. Arkadaşlar kornerden gol yiyeceğiz galiba biz. Allah yemeyeceğiz. Şu an çok kötü oldu. Ve top üst ağlarda arkadaşlar. Topu üst ağlara attı. Arda yatıyoruz şu an topu. Arda. Arda'dan Kylian Mbappe'ye. Arda. Arda düştü. Arda. Arkadaşlar. Mbappe'ye pas. Mbappe de Arda'ya. Arda. Arda. Senin... Arkadaşlar kanalımızın adı da zaten Arda Güler. Ya çok kötü ya. Yorumlara hangi takım tuttuğunuzu yazabilirsiniz. Ama La Liga'da hangi takımı tutuyorsunuz?
Aa bak anladım.
Arkadaşlar. Of ya. Abi çok kötü oldu ya. Hadi hadi at. Alsana kaleci.
Oğlum harbiden şu an tek burada koşan Arda. Yemin ederim Arda koşmayı bırakmıyor bu bölümde. He, bu part 1 olsun sizin için. Part 1'di bu. Arkadaşlar bu part 1. Ya gitti be. Ve arkadaşlar part 1 bitti.